Merhabalar arkadaşlar. Evet, yine yepyeni bir konuyla kanalımdayız. Fakat bu sefer arayı pek uzatmadık dikkat ederseniz. Çünkü bu bir yerde özel yayın arkadaşlar. Kar yağışı özel yayın. Evet, yanlış duymadınız. Kar yağışı özel yayın. Çünkü neden? Evet, çok kuvvetli bir soğuk ve yağışlı hava kütlesi geliyor. Ve Türkiye üzerinde adeta çöreklenecek arkadaşlar, öyle diyelim. Bunun nedeni üst batı rüzgarlarının Türkiye'nin üzerine gelmiş olması ve bir yukarıdan aşağıya doğru, yani kuzeyden güneye doğru bir oluk oluşmuş olması arkadaşlar. Bu oluk sayesinde devamlı kuzeyden güneye doğru soğuk hava baskınları gerçekleşiyor. Ve önümüzdeki günlerde bu etkisini daha da artıracak. Yani deyim yerinde ise kar yağışı önümüzdeki birkaç gün boyunca ülkemizi esir alacak arkadaşlar. Özellikle cuma ve cumartesi günleri, yani 21 Ocak ve 22 Ocak günlerinde dikkat arkadaşlar. Çünkü üzerindeki yağışlı havayı ilave olarak bir ek sistem daha geliyor ve iki sistemin birleşmesiyle beraber Türkiye'nin özellikle iç kesimlerinde inanılmaz derecede bir yoğun kar yağışları meydana gelecek arkadaşlar. Ve hava sıcaklığı özellikle cumartesiden itibaren, pazar gününden itibaren özellikle hissedilir derecede olmak üzere tüm yurtta azalacak. Hava sıcaklığındaki hem bu ani azalma hem de yoğun kar yağışları nedeniyle aşırı buzlanma ve don olayları meydana gelecek. Ve yurdun iç kesimlerinde özellikle pek çok merkezde son yılların en yüksek kar kalınlıkları meydana gelebilir arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Son yılların en yüksek kar kalınlıkları meydana gelebilir. Peki önümüzdeki hafta ne olacak arkadaşlar? Önümüzdeki hafta ise bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi etkisini sürdürmeye devam edecek. Fakat hava sıcaklığı da düşmeye devam edecek. Daha sonra yerini çok kuvvetli bir Sibirya yüksek basıncına bırakacak. Ve bu Sibirya yüksek basıncı şu anda tarih çok yakın olmasa da Şubat ayının ortalarına kadar etkisini sürdüreceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Yani Türkiye'nin iç kesimlerinde özellikle Şubat ayının ortalarına kadar aşırı soğuk hava kütlesi etkili olacak. Gece sıcaklıkları özellikle önemli ölçüde azalacak ve pek çok merkezde dediğim gibi son yılların en düşük değerlerine rastlanılabilir arkadaşlar. Son yılların en düşük değerlerine rastlanılabilir. Önümüzdeki haftadan itibaren özellikle Ocak ayının sonlarında arkadaşlar, özellikle İç Ege, Göller Bölgesi, İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi ve Karadeniz'in iç kesimlerinde arkadaşlar pek çok merkezde hava sıcaklıkları bazı yerlerde özellikle -20 hatta -25 derecenin altına düşecek. Ve dolayısıyla belki yeni ekstrem rekorlar, düşük sıcaklık rekorları kırılabilir diye düşünüyoruz. Ben nitekim zaten yazdan beri hep söylüyordum biliyorsunuz bu sene kışın son derece şiddetli geçeceğiyle ilgili. İşte nihayet artık o günlere geldik ve tahminler beni pek yanıltmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tahminler çıkmaya devam etti ve çıkmaya da devam ediyor gördüğünüz gibi.
Ve en sonki birkaç video önce ne demiştim ben? Artık bol kar yağışlı günlere giriyoruz. Artık hepimiz kar yağışlarına doyacağız demiştik. Nitekim öyle olacak arkadaşlar. Artık hepimiz kar yağışlarına doyacağız. Fakat bunun bir iyi tarafı olacak arkadaşlar. Artık yer kara doyacak adeta. Toprak kara doyacak, yağışa doyacak. Ve bunun özellikle olumlu meyvelerini biz yaz mevsiminde yiyeceğiz. Çünkü neden? Hem tarımsal ürün açısından, özellikle hububat açısından arkadaşlar ve barajlardaki su seviyesi açısından yazın pek sıkıntı yaşamayacağız diye düşünüyoruz. Evet, Şubat ayı da şimdiden baktığımız zaman ilk yarısı özellikle oldukça soğuk geçecek gibi duruyor. Ve Şubat ayının ortalarına kadar arkadaşlar tüm yurtta hava sıcaklıkları genel anlamda mevsim normallerinin 1 ila 3 derece altında, özellikle 24 Ocak ve 30 Ocak arasında arkadaşlar tüm Türkiye'de hemen hemen hava sıcaklıkları mevsim normallerinin yaklaşık 3 ila 6 santigrat derece altında seyredeceğe benziyor. Evet, yolculuğa çıkacak arkadaşların, özellikle vatandaşlarımızın bu hafta sonu çok dikkatli olmaları gerekiyor ve tedbirli olmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanında özellikle Ege ve Akdeniz kıyıları da dahil olmak üzere kıyılarımızın pek çok yerinde hafif yer yer orta kuvvette don olayı beklendiğinden zirai üretim yapan vatandaşlarımız da bu konuda önlem almaları gerekmektedir arkadaşlar. Bunun dışında özellikle hafta sonları arkadaşlar, hafta sonu Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz'de kuvvetli fırtınalar olabilir ve yoğun kar yağışı ile beraber bu fırtına eşlik ettiğinde görüş mesafesi azalacağından özellikle deniz trafiğinde olan vatandaşlarımız da yine tedbirli olmaları gerekmektedir. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir hatırlatma daha yapacağım. Videonun başında ne demiştim ben size hatırlarsanız arkadaşlar? Üst batı rüzgarları demiştim. Üst batı rüzgarları eğer Türkiye'nin üzerinde önümüzdeki günlerde de kalmaya devam edecek olursa o zaman bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi ülkemizi pek terk etmesi beklenemez. Ve dolayısıyla adeta bir soğuk hava havuzlanması meydana gelecek ülkemizde arkadaşlar. Evet, önümüzdeki günlerde yeniden bunları değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik konuşmalarımı burada son veriyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.